Selamünaleyküm. Winston Slim Gri var mı hocam?
İki kere oldu. Benim öyle dizmiyorlar.
Ne abi?
Bundan sonra elli yaşındaki adama diziyorlar.
Sen hiç uğraşma, onu komple ver abi.
Orada değil mi?
He. Onlar uğraştırırsa biz uğraştırırız. <laughs> Makyaj olsun kendine yakışanı ya.
Ne yapıyorsunuz ben anlamıyorum. Karı kıza bakmaktan.
Gündüzü gençse abi normal.
Hepsi genç. Bir ihtiyar benim. Yine kanka gönderiyorum kanka.
Gönder abi.
Şöyle buraya gönderdim. O ne ya? İşe başladık bismillah yani.
Abi harcamalar büyük olunca kart da büyüyormuş.
Vallahi de.
<laughs>
Sağ ol, Bakayım ödendi mi?
Her harcamaya göre kart veriyorlar abi, ne yapalım? Ödendi ödendi. Oho.
Hadi görüşürüz abi.
Abi görüşürüz, kolay gelsin.